Evet, yazılıya hazırlanmaya devam ediyoruz. Kombinasyon ve binom açılımla ilgili sorular çözeceğiz. A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur? Şimdi üç eleman alt küme olduğuna göre bakın bir, iki, üç tane eleman için yer ayırdık. Bu arada alt küme e, oluşturacağınız için bu kombinasyon sorusudur. üç elemanlı alt küme oluşturacağınız için. E, bir mutlaka bulunmasını istiyorum. Bir yerleştirdim. O zaman e, iki tane daha elemana ihtiyacım var. Kaç tane eleman kaldı geriye? Bakın burada beş tane eleman kaldı. O zaman beş taneden iki tane seçeceğim. beşin ikilisi. beşten iki basamak geriye gittim. iki faktöriyele böldüm. Dolayısıyla dört kere beş yirmi ikiye böldüm. on. O zaman üç elemanın alt kümelerinin kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur? on tanesinde bir eleman olarak bulunur diyebiliriz. sekiz kişilik bir gruptan üç kişilik kaç değişik takım kurulabilir? E, takım kurmak için seçmelisiniz. Ki kombinasyondur bu da. sekiz kişi içinden farklı farklı üç kişiler seçeceğim. Dolayısıyla sekizin üçlü kombinasyonu ile hesaplanır bu. sekizden üç basamak geri gittim. sekiz, yedi, altı. üç faktöriyele bölüyorum. üç, iki, bir. üç, iki, bir, altı yapar. Buradaki altıyı götürür. yedi kere sekiz elli altıdır. Doğru cevap C diyebiliriz. on sekiz kişilik bir futbol ekibinden on bir kişilik bir takım oluşturulacaktır. Takıma girecek sekiz kişi belli olduğuna göre takım kaç farklı şekilde seçilebilir? Yine seçilme dediği için kombinasyon. on sekiz kişi içinden normalde on bir kişi seçmeliydim takım oluşturmak için ama sekiz kişi zaten belli olduğu için üç kişi kalıyor geriye seçmek için. Peki kaç kişi arasından seçeceğim? on sekiz kişi arasından sekiz kişi belli, geriye on kişi kalıyor. Takımın dışında olan on kişi var şu an. Bu on kişi içinden de üç kişi seçeceğim. Onun üçlü kombinasyonu. ondan üç basamak geri geldim. üç faktöriyele böldüm. üç ile dokuzu sadeleştirdik. üç, sekiz ile ikiyi sadeleştirdik. dört, dört kere üç on iki, on ile çarptım. yüz yirmi farklı şekilde takım seçebilirim. üç doktor ve sekiz hemşire arasından en az biri doktor olmak koşuluyla üç kişilik kaç farklı grup oluşturulabilir? İçinde en az bir doktor olmasını istiyorum ve grup sayısı, grubun içeriğinde de üç kişi olacak. Dolayısıyla bir doktor, iki hemşire olabilir. En az bir dediği için daha fazla da olabilir doktor sayısı. iki doktor, bir hemşire de olabilir. Ya da e, ekibin tamamı, e, grubun tamamı da doktorlardan oluşabilir. üç doktor, sıfır hemşire de olabilir. O zaman doktorlar üç kişi olduğuna göre üç taneden bir kişi seçeceğim. Ekip ya da grup oluştu mu oluşmadı. Çarpı diyorum, devam ediyorum. sekiz hemşire arasından da iki tane seçeceğim. sekizin ikilisi. Artı farklı özelliğe sahip yeni bir gruba geçtik. üç doktor arasından iki tane do- doktor seçeceğim. sekiz hemşire arasından da bir tane hemşire seçeceğim. Yine farklı bir gruba geçtik. Farklı özelliğe sahip bir gruba. üç doktor arasından üç doktor seçeceğim. sekiz hemşire arasından da sıfır tane seçeceğim. Yani aslında hiç seçmeyeceğim gibi bir durum olmuş oluyor. üçün birli kombinasyonu üçtür. sekizin ikili kombinasyonu sekizden iki basamak geriye geldim. iki faktörüyle böldüm. Artı üçün ikilisi üçün birlisi demektir. O da üç. sekizin birlisi sekizdir. Artı üçün üçlüsü üçün sıfırlısı aynı şey bir. sekizin sıfırlısı o da bir olacak. Şuradan hemen sekiz ile ikiyi sadeleştirdim. dört. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizi de üç ile çarparsanız üç kere sekiz yirmi dört. iki elde iki kere üç altı. iki de buradan seksen dört buradan gelir. seksen dört farklı grup. üç kere sekiz yirmi dört tane grup buradan gelir. bir kere birden de bir grup da buradan gelir. seksen dörtte yirmi dördü topladınız. yüz sekiz yaptı. Bir de buradan yüz dokuz farklı ekip ya da grup oluşturulabilir deriz. sekiz kişilik bir turist kafilesinden ikisi Ankara'ya, üçü İstanbul'a, üçü de Antalya'ya gitmek üzere üç grup oluşturulacak. Bu üç grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Grup oluşturacağınız için seçmelisiniz. Yine kombinasyon. sekiz kişi arasından iki kişi seçeceğim öncelikle Ankara'ya gitmek için. Çarpı, daha işlemimiz bitmedi. Geriye sekizden iki kişi seçince geriye altı kişi kaldı. altı kişi içinden de üç kişi seçmeliyim İstanbul'a gitmek için. Çarpı geriye üç kişi kaldı. Bu üç kişiden de yine üç kişi seçeceğim. Aslında bir seçim yapmış olmuyorum üç kişiden üç kişi seçerek. Şu kısım üçün üçlüsü zaten bir. Burada olsa da olur, olmasa da olur. Seçeneklere baktığınız zaman sekizin ikilisi, altının üçlüsü var. Denizli'yi işaretleyebiliriz. Çünkü üçün üçlüsü zaten bir yapacak. Herhangi üçü doğrusal olmayan düzlemsel sekiz nokta en çok kaç üçgen belirtir? Bu da kombinasyonların kombinasyon konusu içindeki e, şekilli olan ya da geometriyle ilgili olan kısmı ile ilgili sorular. Herhangi üçü doğrusal değilse zaten problem yok demektir. Çünkü herhangi üçü doğrusal olsa, herhangi üç nokta doğrusal olsa o üç noktadan e, üçgen e, oluşturamazsınız. Dolayısıyla burada bir e, herhangi bir sıkıntı yaratacak bir durum yok. O zaman ben sekiz noktadan hangi üçünü seçersem seçeyim üçgen elde ederim. sekizin üçlüsü zaten üçgen diyorsa üç nokta seçeceksiniz demektir. üç tane köşeden oluştuğu için. sekizin üçlüsü sekizden üç basamak geri geldim. üç faktöriyele böldüm. üç faktöriyel altı demek. Yukarıdaki altıyı götürdü. yedi kere sekiz. elli altı tane üçgen oluşabilir. Bir düzlemde dört tanesi doğrusal olan yedi farklı nokta en fazla kaç üçgen belirtir? Evet, gördüğünüz gibi şimdi burada dört tanesi doğrusal. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. A, B, C, D gibi. Geriye kaldı üç tane nokta. bir, iki ve üç diyelim. Onlara da E, F, G diyelim. Aslında durum bu. Şimdi e, önce e, herhangi dört tanesinin doğrusal olmadığını şöyle düşünürsek eğer, herhangi üçü doğrusal olmasaydı bile kaç tane üçgen oluşabilirdi? yedinin üçlüsü kadar üçgen oluşabilirdi. Ancak bu A, B, C, D gibi bu dört tane noktadan hangi üçünü seçerseniz seçin üçgen belirtmeyecektir. Dolayısıyla bu, bu dördün herhangi üçlüsü üçgen belirtmez. Tüm olabilecek tüm e, durumlardan üçgen oluşturmayanları çıkarıyoruz. yedinin üçlüsü yediden üç basamak geri geldim. üç faktöriyele böldüm. Eksi dördün üçlüsü dördün birlisi demek. O da dört demektir zaten. üç, iki, bir altı yapar. Yukarıdaki altıyı götürdü. yedi kere beş otuz beş. otuz beşten de dört çıktı. otuz bir tane üçgen oluşturabiliriz. Biz bir düzlemde dört tanesi doğrusal olan yedi nokta vardır. Pardon, üç tanesi doğrusal olan yedi nokta. üç tanesi doğrusal olan, şöyle yine A, B, C diyelim. yedi tane noktanız var. Diğer dördü de şuralarda bir yerde olsun. bir, iki, üç, dört diyelim hadi. Buna göre bu noktalar en fazla kaç doğru belirtir? Doğru belirtiyorsa iki nokta gereklidir size. İki tane nokta seçeceksiniz demektir. Peki e, yine burada bir özel durum var. E, üç tanesinin doğrusu olması özel bir durumdur. Peki bu özel durum olmasaydı ne olurdu? yedi taneden herhangi ikililer, hangi ikiliyi seçerseniz seçin doğru oluşacaktı. Ancak bu A, B, C noktalarından herhangi ikisini seçtiğinizde farklı doğrular oluşmaz. Hep aynı doğru oluşur. Buna da D doğrusu dersek gördüğünüz gibi aynı doğru oluşuyor. Dolayısıyla yedi bu üçün herhangi ikilisinden kadar farklı doğru oluşmayacak. Ancak üçün ikilisini çıkardığınızda D doğrusunu da çıkarmış olursunuz. Onu sonradan eklersiniz. yedinin ikilisi yediden iki basamak geri geldim. iki faktöriyele böldüm. üçün ikilisi üçün birlisi demek. üç artı bir.
altı, yedi, kırk iki, ikiye böldüm. yirmi bir eksi üç artı bir. yirmi birden üç çıkarırsanız on sekiz, bir eklerseniz on dokuz tane doğru belirtir diyebiliriz. Yine şekilli sorulardan ee, birbirine paralel F bir, F iki, F üç, F dört diye dört tane doğrunuz var. Yine birbirine paralel olan D bir, D iki, D üç, D dört ve D beş diye beş tane doğrunuz var. Burada kaç tane paralel kenar vardır diyor. Paralel kenar oluşturmak için iki tane yatay e, ve onları kesen, dik olmak da zorunda değil. İki tane de yine birbirine paralel ama onlarla paralel olmayan iki tane çizgiye ihtiyacınız var. E, iki tane yatay çizgi altını ve üstünü oluşturacak paralel kenarın. İki tane şu onları kesen paralel olan çizgilerde paralel kenarın sağ ve sol kenarlarını oluşturacaklar. O zaman şöyle yapalım. Üst ve alt seçelim önce. Üst ve alt F'lerden gelir. Elinizde dört tane doğru olduğuna göre dört tane herhangi ikili seçersiniz. Paralel kenarın altını ve üstünü oluşturursunuz. Ama paralel kenar daha tamamlanmamıştır. Çarpı deriz. D bir, D iki, D üç, D dört ve D beş doğrularından da e, paralel kenarın sağını ve solunu, sol kenarlarını oluşturursunuz. Dolayısıyla orada da beş tane doğru, doğru olduğuna göre beşten seçeceğiniz herhangi ikililerde sağı ve sol oluşturacaktır. dördün ikilisi dörtten iki basamak geri geldim. iki faktöriyele böldüm. beşin ikilisi de beşten iki basamak geldim. iki faktöriyele böldüm. dördün üçlüsü şey dört çarpı üç on iki, ikiye böldüm altı yapar. beş çarpı dört yirmidir. ikiye böldüm on yapar. Çarparsanız altmış tane paralel kenar elde edersiniz. Yine bir şekilde soru. Birbirine paralel D bir, D iki doğruları var. D birin üzerinde A, B, C noktaları var. D iki doğrusu üzerinde D, E, F, G, H noktaları var. Bu sekiz nokta yardımıyla en fazla kaç farklı doğru çizilebilir? Doğru için kaç tane noktaya ihtiyacım var? iki tane noktaya ihtiyacım var. O zaman tabi burada özel durumlar var. Bakın A, B, C aynı doğru üzerinde, D, E, F, G, H beş tane nokta aynı doğru üzerinde. Bunların aynı doğru üzerinde olması daha az e, doğru elde etmenizi sağlayacak. Elinizde sekiz nokta olduğuna göre önce e, şeylerin olmadığını düşünelim. Bu özel durumların olmadığını düşünelim. sekizin ikilisi kadar e, doğru oluşabilirdi. Ancak e, A B C noktalarını baz alırsanız şöyle o üçünden herhangi ikisini seçtiğinizde farklı doğrular oluşmadı. Ama D bir oluştu. Artı bir deriz. E, bu D, E, F, G, H noktalarından da bu beş noktadan da herhangi ikisini seçtiğiniz zaman e, farklı doğrular oluşmaz. Dolayısıyla beşin ikilisini çıkaracağım. Yalnız o D iki doğrusu var hala. Onu da eklemek zorundayım artı bir olarak. sekizin ikilisi sekizden iki basamak geri geldim. iki faktörüyle böldüm. üçün ikilisi üçün birlisi demektir. üçtür. Artı bir. beşin ikilisi beşten iki basamak geri geldim. iki faktörüyle böldüm. Artı bir.
yedi kere sekiz elli altı, ikiye böldüm elli altıyı yirmi sekiz eksi üç artı bir eksi dört kere beş yirmiden ikiye böldüm on artı bir. yirmi sekizden, yirmi sekizden üç çıkardınız yirmi beş, bir eklediniz yirmi altı, on çıkardınız on altı, bir eklediniz on yedi tane doğru çizilebilir deriz. Gelelim binomla ilgili birkaç tane soru. E, bu açılımda katsayılar toplamı kaçtır? E, katsayılar toplamını bulmak için tüm değişkenlerin yerine bir yazarsınız. Burada x ve y değişkenleri var. X ve y'nin yerine bir yazdığınızda beş kere birden beş, eksi dört kere birden dört, üzeri on iki. beş eksi dört bir yapar. birin on ikinci kuvveti de yine birdir. Dolayısıyla siz bu açılımı yaptığınız zaman e, tüm katsayıları toplasanız bir gelecek demektir. Bir diğer sorumuz dört x eksi y üzeri n e, açılımı verilmiş. Bakın orada terimlerden bir tanesi verilmiş. Şunu biliyoruz biz. E, terimlerin üst te, değişken, şu terimleri oluşturan şu değişkenlerin üzerindeki e, sayılar şu an bir. Onların kaçıncı kuvvetinin alındığına bakmamız lazım ki n'i bulalım. E, x üzeri birdir. X üzeri üç olmuş. Demek ki bir üçüncü kuvveti alınmış. Y üzeri bir iken y üzeri dört olmuş. Onda dördüncü kuvveti alınmış. Toplarsanız yedi yapar. Demek ki bu n'in yedi olduğunu gösterir. Evet, binom açılımda e, sabit terimle ilgili bir soru. Herhangi bir ifadenin sabit terimi soruluyorsa bu tip bir ifadenin bütün değişkenlerin yerine bu sefer sıfır yazarsınız. Sadece x değişkeni var. Onun yerine sıfır yazdığınızda üç kere sıfırdan sıfır, sıfır eksi iki üzeri on iki. Yani eksi iki üzeri on iki yapar. Bir üslü sayının biliyorsunuz negatif tabanı olan bir üslü sayının üzeri çiftse negatiflik gider. Yani bu aslında iki üzeri on iki demektir. Doğru seçeneğimiz de E'dir. Bu ifadenin açılımında kaç terim vardır? Bir de terim sayısı soruları var tabi. Terim sayısı nasıl bulunur? Eğer bu bir binom ifade ise, yani iki terimli, iki terimden oluşan bir ifade ise o zaman terim sayısı üstün bir fazlası kadardır. Yani on iki artı bir, on üç tane terim vardır deriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.